Yeni bir videodan da herkese merhaba. Ben Sefa Kandemir. Yeni M G yedi. Dostlar, geçtiğimiz haftalarda Chery'nin D sedan modeli Arrizo sekiz incelemiş. İçten yanmalı motorlar konusunda artık Passat'tan sonra oluşan boşlukta çok beğenilen Arrizo sekize ya siz daha M G yediyi görmediniz deyince bize de M G yediyi yakından tanımak kaldı. Dostlar, M G yedinin tarihi aslında Rover'a uzanıyor. Bu markayı aramızda bilenleriniz mutlaka vardır ama bilmeyenler için şu şekilde özetleyeyim. Nispeten uygun fiyatlı, yani orta segment İngiliz otomobil kalitesini ülkemizde yaşatan bir markaydı. Ve bizim de iki yüz on altı modeliyle birebir de tecrübe etme fırsatı bulduğumuz bir otomobildi. Rover markası altında ülkemizde satılan M G'nin de aslında Rover'ın ne demek olduğunu bize gösteren bir marka diyebiliriz. Ve işte oradaki sedan ikinci nesliyle M G yedi adıyla bizlerle. Dostlar, M G yedi ilk kez iki bin yedi yılında M G Z T, Rover yetmiş beş ya da Roncevaux yedi yüz elli ismiyle satışa çıktı. bir nokta sekiz litre dört silindir ya da iki nokta beş litre V altı motoru ve bu ağır başlı makam otomobili edasıyla iki bin on üçe kadar üretilse de iki bin yirmi iki yılında ikinci nesline kavuştu. O ağır başlı duruştan bu fastback tasarıma hızlı bir geçiş yapan M G yedi bu duruşun hakkını her anlamda veriyor. M G yedinin adeta bir marka karakteri haline gelen o keskin tasarımı ön tarafında varlığını sürdürmeye devam etmiş. Yeni M G yediye şöyle bir önden baktığımız zaman bir kere o keskin tasarımı çok net biçimde görüyoruz. Hele de ona böyle tam karşıdan baktığınızda bu kızgın bakan farlar gerçekten dikkat çekiyor. Tabi bu yırtıcılığı destekleyen en büyük şeylerden biri de bu kaput oldu. Aslında Arrizo sekizde çok da fazla bir benzerliği bulunmuyor. Çünkü Arrizo sekiz D sedan fakat M G yedi fastback sedan olarak geçiyor. Yani arka koltuk konusunda Arrizo sekiz biraz daha geniş ve ferah. Ama tüm bunlara rağmen ülkemizde adeta yeniden canlanan sedan aşkına bu iki modelde çok güzel bir karşılık olabilir. Evet dostlar, ülkemizde fastback tasarımı en iyi şekilde kullanıcılarına sunan marka dediğimizde aklımıza kesinlikle Superb geliyor. İşte biraz daha Superb'in klasmanına giren M G yedide profildeki bu akıcı hatları iki yüz kırk beş kırk on dokuz inç büyüklüğündeki bu farklı tasarımdaki jantlarla tamamlıyor. Ki gerçekten dostlar şöyle kırmızı kaliperlerle efsane gözüküyor. Profile doğru baktığımızda burada kapının üzerinde konumlanmış dikiz aynası ve hemen altındaki kamera dikkatimizi çekti. Ön kaputtan arkaya doğru uzanırken D sütunundaki cama doğru kıvrılan bu omuz çizgisi arkaya doğru iki parça haline gelmiş. Bu da kesinlikle otomobilin çok daha diri ve dururken bile hızlı görünmesini sağlamış. Buradaki tropiyası dikkatinizi çekti. Ona birazdan değineceğiz. Bu arada sizler de aşağıda bulunan beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın dostlar. Yeni M G yedinin şöyle arka tarafına doğru geçerken burası nedense bana Jaguar X F'i hatırlatıyor. Şimdi dostlar bir tarafa Arrizo sekizin arka tasarımını koyuyorum. Bir tarafa da M G yedinin. İşte bu ikisi arasında bir tarafta biraz daha elegans ve ağırbaşlı bir tasarım dururken M G yedi biraz daha sert, agresif ve spor. Peki sizin tercihiniz bu iki tasarımdan hangisinden yana olurdu?
Önce bir yeni M G yedinin arka tarafına bakalım. Önce bir yeni M G yedinin arka tarafına bakıyorum. Sonra geçen haftanın yıldızı Chery Arrizo sekize. Kesinlikle iki tasarım arasında da kocaman bir fark var. Her ne kadar bu stop lambası tek parça halinde olsa da. M G yedinin bu tampon ve difüzör tasarımı da gerçekten Thropy yazısının hakkını veren detaylardan diyeceğim ama standart modelde de bu tampon bu şekilde geliyor dostlar. E, burada dikkatinizi bir şey daha çekti sanırsam. Evet, bu bagajın içinden açılan üç parça halindeki spoiler, yani gerçekten bu segmentte öyle çığır açacak detaylardan biri. Şunun şu kapanışına bakar mısınız? Sadece yüksek hızlara çıkıldığında değil, normal zamanlarda da bir kumandayla açılıp kapanması bu özelliğinde hakkını veren detaylardan olmuş. Stop lambası da böyle tek parça halinde boydan boya uzanıyor ve kayalet yerine böyle standart olarak yanıp sönen sinyaller tercih edilmiş. Peki yeni M G yedi bize boyutlarıyla ne vaat ediyor? Gelin onu Arrizo sekizle kıyaslayalım. Yeni M G yedi dört bin sekiz yüz seksen dört milimetre ile Arrizo sekizden yüz dört milimetre yani on santimetre daha uzun, bin sekiz yüz seksen dokuz milimetre ile kırk altı milimetre daha geniş. Buna karşın bin dört yüz kırk yedi milimetre ile Arrizo sekizden yirmi iki milimetre daha alçak. Dingil mesafesinde ise iki bin yedi yüz yetmiş sekiz milimetre ile Arrizo sekiz M G yediden on iki milimetre daha uzun. İşte buradaki o bir buçuk santimlik fark iç mekan nasıl yansıyor, bu büyük bir merak konusu. Bir otomobilde elbette en fazla vakit geçireceğimiz yerlerin başında iç mekan geliyor. Hatta benim için bir otomobilin dış tasarımından daha çok iç mekanda bize sunduğu özellikler, tasarım ekipmanları ve yaşam hacmi çok daha büyük bir kriter. Dostlar, yeni M G yedinin şöyle kapılarından geçerken direksiz kapı camlarını fark etmek benim için de bir sürpriz oldu. Kapı içinin tasarımı gerçekten harika ve elegans görünüyor. Burada kapı açma kolunu da bu şekilde koymuşlar. Bu da değişik bir tasarım olmuş. Koltuklarda yine tek parça haline ve spor olması M G yediyi yine standart sedanlardan ayıran detaylardan oldu. Bu spor ve elektrikli koltuklara oturduğunuzda ise ellerinizin arasında altıgen formuyla benim M G modellerinde çok beğendiğim direksiyon simidini görüyorsunuz. Manuel şekilde yükseklik ve derinlik ayarının yapılabildiği bu direksiyon simidi üzerindeki vites kolları sayesinde manuel olarak da vitesi değiştirebiliyorsunuz. Şöyle start tuşuna bastığınız anda toplamda otuz üç inç büyüklüğünde olan ekran üzerinde M G animasyonlarıyla göstergelerimiz de geldi. Gerek teması olsun, gerek direksiyon arkasındaki görünürlüğü olsun, gerçekten sürüş sırasında size zevk vermenin yanında sizi motive etmesiyle de bu gösterge ekranı ben beğendiğimi söyleyebilirim. Onun hemen yanındaki, onun hemen yanındaki multimedya ekranı üzerinden de üç yüz altmış derece kamera sisteminin manuel şekilde de kullanılabiliyor olması benim beğendiğim detaylardan oldu. Buna karşın dostlar, klima kontrol ünitesi ve dörtlü flaşör tuşu dahil olmak üzere tüm ayarları buradaki dokunmatik tuş barı üzerinden yapıyorsunuz. Çift katlı orta konsolun üst katında Thropy modellerinde direksiyon üzerinde de bulunan start stop tuşunu koymuşlar.
Devamında burada iki adet üstü açık şekilde bırakılmış bardaklık ve biraz daha büyükçe bir vites kolunu yerleştirmişler. Kablosuz telefon standı ise içerisinde saklama olan kol dayamanın hemen önünde duruyor. Yalnız şu koltuklar gerçekten harika görünüyor. Yeni M G yedide L E D iç aydınlatmalarla beraber neredeyse tavanın tamamını kaplayan panoramik açılır cam tavanda bayağı hoş detaylardan olmuş. Bu panoramik cam tavanın hakkını en iyi şekilde verebileceğimiz yere arka koltuklara geçerken kapı içlerindeki kalitenin düşmediğini görmek beni memnun etti. Uzun dingil boyunun meyvesini en iyi alacağımız arka koltuklara geçtiğimizde burada beni en çok düşündüren şeylerden bir tanesi elbette fastback bir tasarım olmasından dolayı arkadaki baş mesafesinin çok alçakta olması olacaktı. Fakat M G yedinin bu kıvrak tasarım oyunu sayesinde arkadaki baş mesafesi hatırı sayılır biçimde yüksek dostlar. Eh, bir de bunun üstüne bu panoramik cam tavan da eklenince adeta bir akvaryumun içindeymiş hissiyatı sizi kaplıyor. Diz mesafesi de parmaklarla ölçülemeyecek kadar uzun. Burada orta konsol üzerinde küçük bir saklama alanıyla iki adet U S B Type-C giriş noktası ve havalandırma çıkışına yer verilmiş. Şöyle arka taraftan o ön tarafın manzarasına baktığımız zaman da M G yedinin başarılı olacağını görmek hiç de zor değil. Yani düşünsenize bir de Türkiye'de üretildiğini bu arabanın. Fastback tasarımından dolayı en çok merak ettiğim yerlerden bir tanesi de şüphesiz ki bagaj hacmi oldu. Bagaj açma düğmesinin çok enteresan şekilde tampon üzerinde bulunduğu yeni M G yedinin bu elektrikli olarak açılan bagaj kapağının altında dört yüz elli litrelik bir bagaj hacmi bulunuyor. Elbette dört yüz elli litrelik bir bagaj hacmi sunması güzel bir detay. Yani bu hemen hemen eski dönemin C S U V'larına denk geliyor. Fakat alçak bir yükleme alanının bulunması uzun yüklerin biraz daha zor şekilde sığacağını gösteriyor. Her zaman söylüyorum, standart olarak sunulan güvenlik özellikleri denildiğinde bunu Avrupalılara çok net bir dille gösteren Çin, M G yedide de boş durmamış elbette. M G yedi ve onun nazarında diğer Çinli markaların en sevdiğim yanlarından bir tanesi de Avrupalıların yıllarca bize çok yüksek fiyatlardan ve birçoğunu opsiyon olarak verdiği güvenlik ve sürücü yardımcı özelliklerini standart olarak en alttan en üste tüm modellerinde kullanmaları oluyor. M G yedide elbette bu Çinli markalardan bir tanesi olmasından dolayı ve ne hikmetse Avrupalıların standart olarak koştuğu G S R iki standartlarının da vesilesiyle adaptif hız sabitleyici, yokuş kalkış desteği, sürüş modları, A D A S sistemleriyle birlikte gelen kör nokta uyarı sistemi, trafik işaretlerini okuma sistemi, şerit takip asistanı ve şeritte kalma yardımcısı, emniyet kemerleri hatırlatma uyarısı ve daha birçok büyüklü küçüklü güvenlik özelliği yeni M G yedide sahip olabileceğiniz özellikler arasında bulunuyor.
M G yedi motor ve performans konusunda da gerekeni yapmış. Elbette özellikle de böyle spor tasarımlı bir otomobilde merak ettiğimiz şeylerin en başından motor seçeneği geliyor. Çünkü biliyorsunuz dostlar, ülkemizde vergilendirme sistemi motor hacmine, hatta motor sayısına bağlı olarak değişiyor. Bu nedenle biz aslında ucuz olması gereken hibrit otomobillere neredeyse iki motor vergisi ödeyerek daha pahalıya sahip oluyoruz. Ya da bazı otomobiller yurt dışında iki litrelik motorla gelince bizdeki yüksek hacim vergisinden nasibini alıyor ve yine onlara ulaşmamız biraz daha zor oluyor. M G yedi ise bu konuda da bizim yüzümüzü güldürerek iki farklı motor hacminde geliyor. İlk motor hacmimiz bir nokta beş litre hacmindeki turbo beslemeli dört silindirli motor oldu. Bu motordan yüz seksen beş beygir güç, üç yüz Newton metre tork üreten M G yedi, yedi ileri D C T şanzımanla eşleştirilip sıfırdan yüze dokuz nokta dokuz saniyede çıkıyor. Yakıt tüketimi de gerçekten bu tasarım ve özellikteki bir otomobil için hayret verici şekilde yüz kilometrede sadece beş nokta altı litre. Maksimum çıkabildiği sürat ise iki yüz on kilometre saat. Profil tasarımını incelerken gördüğünüz ve birazdan detaylarını inceleyeceğimizi söylediğimiz Trophy'nin motoru ise iki litre hacminde turbo beslemeli motor oldu. Bu iki litrelik motordan iki yüz elli yedi beygir güç, dört yüz beş Newton metre tork üreten M G yedi Trophy sıfırdan yüze sadece altı buçuk saniyede çıkıyor. Gerçekten insanın böyle söylerken bile yüzünü güldüren bir süre. Maksimum iki yüz otuz kilometre saat son hıza çıkabilen M G yedi Trophy bu motoru dokuz ileri otomatik şanzımanla eşleştirmiş. Yani gerçekten aslında almışken biraz daha performanslı olsun, o tasarımın hakkını versin, en azından o spoiler'ın hakkını versin diyenlerin kesinlikle tercih etmesi gereken bir motor seçeneği. E peki diyorsunuz ki şimdi Sefa kardeşim, bu M G yedinin fiyatı bizde ne olabilir? Gelmesine henüz var ama bir fiyat tahmini yapabilir miyiz? Ya da sağda soldaki o çok bilen abilerimizin söylediği gibi üç yüz beş yüz bin liralara değil de gerçekten bunun oluru ne olabilir diyenler için yeni M G yedi şu an Avrupa'da yirmi sekiz bin eurodan alıcılarını beklerken iki litrelik Trophy versiyonu otuz beş bin eurodan etiketlenmiş durumda. Yani bir milyon yirmi dört bin lirayla bir milyon iki yüz seksen bin lira arasında vergisiz olarak değişiyor. Kardeş ülkemiz Azerbaycan'da ise kırk dört bin dokuz yüz manatla elli beş bin dokuz yüz manat arasında değişen bir fiyata sahip. Yani döviz kuruna çevirdiğimiz zaman Avrupa'dan da ucuza dokuz yüz yirmi altı bin lirayla bir milyon yüz elli üç bin liradan M G yediye sahip olabilirsiniz. Peki sizce yeni M G yedi bu Avrupa ve Azerbaycan fiyatlarının yanında Türkiye'de kaç bin liradan satışa çıkar? Onu da yine yorumlara yazmanızı bekliyorum. Ülkemizde ciddi bir çıkış yaşayan M G, bir de bunun üzerine fabrika kurma girişimiyle gönlümüzü çoktan fethetti. Yeni M G yediye dair baştan sona bilmeniz gereken tüm özellikler bu şekilde dostlar. Ben M G yediyi gerçekten beğendim fakat Arrizo sekiz karşısında M G yedinin fastback tasarımının ne kadar başarılı olacağı konusunda Açıkçası içimde biraz tereddüt var. Ama ben biliyorum ki bu tereddütü bizim takipçilerimiz çok güzel şekilde yorumlarda çözer. Peki siz bu iki otomobil arasında kalsaydınız seçiminizi neden ve hangisinden yana kullanırdınız? Bunun da cevabını yorumlar kısmına bekliyorum. Ayrıca sonraki videolardan anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.